Merhabalar, internetten para kazanma yöntemleri sınırsız ama bu yöntemlerden bazıları var ki hiçbir ürün, hiçbir servis inşa etmek zorunda değilsiniz. Başkasının ürününü başkasına satarak aradan çok ciddi komisyonlar elde edebilirsiniz. Hele ki bu işi dijital yaparsanız tadından yenmez. İşte o yöntemlerden bir tanesini bu videoda sizlerle paylaşacağım. Eğer videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyebilirseniz bir de bizim ürünlerimizden bir tanesini %100 karla nasıl satabileceğinizi ayrıntısıyla anlatmaya çalışacağım. Hoş geldiniz YouTube kanalımıza dostlar. İnternette en fazla araştırılan konulardan bir tanesinin internetten para kazanma yöntemleri olduğunu gördüm ve bu yani benim illa bu konuyla alakalı video çekmem gerektiği anlamına gelmiyor. Çok araştırılıyor diye bir video çekmem. Fakat şöyle bir durum var ki internetten para kazanma yolları diye YouTube'da arattığım zaman öyle videolar gördüm ki yani bunu gerçekten benim bir akrabam, kardeşim, ailemden birisi izlese, bu yoldan ilerlese ister miyim? Kesinlikle istemem. O yüzden bu yöntemlerin içerisinde doğru bir yöntem anlatmamız gerektiğini düşündüğüm için böyle bir seri çekiyorum. Yoksa günde 3 dakika yatarak işte 1000 dolar kazan, günde 15 dakika YouTube videosu izle işte 5000 dolar kazan gibi saçma sapan <laughs> videolar var. Bu videoların arasında insanların, gençlerin heba olmasını istemediğim için böyle bir seri çekiyorum. Yoksa çok aratıldığı için illa bu videoyu çekmem gerekmez. Nedir bu internetten para kazanma yöntemlerinden bir tanesi? Bu arada bu kanalın içerisinde birkaç tane internetten para kazanma yöntemi anlattım. Yani online ticaret bu yöntemlerden bir tanesidir. Dijital danışmanlık ki benim en sevdiğim bu yöntemlerden bir tanesidir. Affiliate marketing, e-mail marketing, işte birçok şey. Yani Amazon ticareti olabilir, Shopify dropshipping olabilir. Birçok şey internetten para, yani tasarım yapıp satabilirsiniz. Freelance olarak çalışıp işte Fiverr.com'da, Upwork.com'da uzaktan internetten para kazanabilirsiniz. Bunlar gibi bir sürü yöntem var. Gerçek yöntemler, bir de bunların yanında saçma sapan yöntem diye anlatılan, halbuki bir market genişliği çok düşük olan şeyler var. Yani bir kişi bir yöntemle alakalı para kazanmış olabilir ama o yöntemin marketi, yani piyasası, sektörü çok küçükse eğer, tabii ki bu sizin için bir anlam ifade etmiyor. Ben bu işten çok ciddi para kazanmış olabilirim ama siz kazanamazsınız çok büyük ihtimalle. O yüzden birazcık daha ayakları sağlam basan yöntemler anlatmaya çalışacağım bu seride size. Bu videonun konusu ise affiliate marketing. Peki affiliate marketing nedir? Affiliate marketing başkasının ürünü bir başkasına tavsiye ederek satış yapabilmek demek. Yani aradan bir komisyon, kar alıyorsunuz. Bu oranlar tabii ki şirketlere göre değişiyor. Peki affiliate'ten para kazanabileceğiniz, yani başkasının ürünü başkasına tavsiye ederek, sizin bir ürününüz yok, ekibiniz yok, bir servis inşa etmemişsiniz, hiçbir şeyiniz yok. Sadece birinin ürünü var, biliyorsunuz. Ne işe yaradığını biliyorsunuz ve bu ürüne ihtiyacı olan insanlar olduğunu biliyorsunuz. Tavsiye ederek para kazanıyorsunuz. Ama bu işi ölçeklemek için, büyük çapta para kazanabilmek için neler yapmak lazım uzun vadede? Bunları adım adım anlatmaya çalışacağım. Birinci yöntem, Affiliate marketing ile alakalı ClickBank. ClickBank'le para kazanabilirsiniz. Fakat ClickBank'te hesap açmak gitgide zorlaşıyor. Özellikle Türkiye'den ödeme almak çok çok zor. O yüzden birazcık hızlı geçeceğim bu konuyu ama sizin eğer yurt dışı hesabınız varsa, PayPal'ınız varsa, Stripe kullanabiliyorsanız, bunlar ödeme yöntemleri. O zaman ClickBank'te iş yapmak mantıklı, hesap açmak mantıklı. Çünkü ClickBank'in içerisinde binlerce belki milyonlarca ürün var. Affiliate'le satılabilecek. Zaten bu sitenin amacı bu. ClickBank sitesi şu. Ben diyorsunuz ki benim bir ürünüm var ya da benim bir ticaretim var. Bu ürünü başkaları da satabilir ve komisyon alabilir. Ben işte %40 komisyon veriyorum. Birisi diyor %50 komisyon veriyorum. Biri diyor %70 komisyon veriyorum. Böyle komisyon oranlarıyla siz ürünlere bakıyorsunuz. Ya bu ürün iyi, kaliteli, tavsiye edilebilir dediğiniz ürünleri tavsiye edip para kazanıyorsunuz. Bununla alakalı sistem kuruyorsunuz. Sistem kurma kısmını ayrıyetten şimdi birazdan anlatacağım. Bu bir ClickBank konusu. Bu arada parantez içinde söylüyorum, bizim de affiliate programımız var. Bunun da ayrıntısını birazdan anlatacağım. Çok çok önemli. Hatta biz %100 kar veriyoruz. Şimdi ikinci konu ise, birincisi ClickBank. İkinci konu Türk sitelerinden affiliate yapabilirsiniz. Ne demek? Mesela n11.com affiliate programı var. N11'deki ürünleri satışını yaparak komisyon elde edebilirsiniz. Yani ne demek? Sizin bir çiçek pazarıyla alakalı, yani çiçekçilikle alakalı bir Instagram profiliniz var diyelim. Bu tarz içerikler üretiyorsunuz. N11.com'da bir çiçek satışı varsa, ki zaten çiçek sepetinin de affiliate'i var, onu da söyleyeyim. Çiçek sepetindeki herhangi bir çiçek sayfasını, ürünlerini tavsiye ederek satış başına belli bir komisyon alabiliyorsunuz. Peki Fatih Bey, bizim sattığımızı nereden anlıyorlar? Arkadaşlar sizin hesap açtığınız zaman size özel linkler veriyorlar ve o linklerle insanları yönlendirdiğiniz zaman otomatik sistem takip edebiliyor. Bu bir. Yani Türk siteleri dediğim gibi N11 sahibinden gitti gidiyor. İşte Amazon zaten, yani Türk sitesi değil ama Amazon'da da yapılıyor. eBay'de, Biletix'te bilet, yani ne satmak istiyorsanız Biletix'te bilet satabilirsiniz. Çiçek sepeti çiçek satabilirsiniz. N11'de e-ticaretle alakalı şeyler yapabilir ve affiliate gelirleri elde edebilirsiniz. Bu ikinci yöntem. Merhabalar, videonun tam ortasında girdim biliyorum ama çok vaktinizi almayacağım. Çok çok önemli bir konuyu anlatıyorum bu videonun içerisinde ama YouTube kanalımızı yöneten arkadaşların ricasını sizlerle ileteceğim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hemen bir iki saniyenizi ayırın ve videoyu beğenin. Çünkü neden? Bir, bizim açımızdan tabii ki önemli. Çünkü bu kanalın daha fazla insana ulaşmasını sağlayacağız. İki, sizin için de çok avantajlı bir durum. Çünkü YouTube algoritması sizin bu videoyu beğenmeniz dahilinde şunu algılıyor. Ha diyor, bu Ahmet Bey, bu videoyu izleyen kişi yani, bu tarz videoları beğeniyorsa demektir ki kişisel gelişime önem veriyor, marketinge önem veriyor, satışa, girişimciliğe önem veriyor. Demek ki ben ona boş boş videolar göstermek yerine daha elle tutulur, daha kişisel gelişime yönelik videolar göstereyim diyor ve size algoritma daha verimli videolar gösteriyor. O yüzden şimdi hemen bir iki saniyenizi ayırın ve videoyu beğenin. Küçük de olsa bir yorum bırakın. Kendinize iyi bakın. Hadi videoya geçiyoruz. Üçüncü yöntem ise birinin ürünü vardır, çok beğenirsiniz. Gidersiniz ona dersiniz ki bana affiliate verir misin?
Buna da insanlar açıktır. Ne demek bu? Yani birazcık kafası çalışıyorsa genellikle açıklardır. Ne demek bu? Yani birinin ürünü var. Birinin mesela bir dijital bir eğitim var ya da işte fiziksel bir ürün var. Gidersiniz firmaya, dersiniz ki ya siz parfüm satıyorsunuz. Tabii ki çok global böyle büyük işte Prada'nın parfüm satışıyla alakalı affiliate var olan siteler var. Ama olmayan, yani direkt Prada'ya giderseniz vermez çünkü distribütörlükler veriyor onlar. Şimdi bu noktada büyük, yani güzel bir ürün yakaladıysanız o ürünü üreten firmaya dersiniz ki bana affiliate verir misiniz? Bu ne demek? Ben sizin ürününüzü dijital olarak satmak istiyorum. Kimseye zararım yok. Dijital olarak satmak istiyorum. Bana özel bir link verin. Siteyi falan ben yapacağım. Ben buradan satayım derseniz kabul edecek firmalar kesinlikle var. Tabii ki dediğim gibi global bazı firmalar, distribütörlükler, anlaşmalar birçok şey olduğu için kabul etmeyebilir ama kabul edecek firmalar var, kesinlikle söylüyorum. Peki bu işi, yani affiliate işini akıllıca yapmak nasıl olur? Bunu anlatacağım ve kendi ürünümüzden bahsedeceğim. Bizim de hicsistemi.com diye bir ürünümüz var. Yani hicsistemi.com. Nedir bu Hik sistemi? Hik 3 kelimenin baş harflerinden oluşuyor. Hedef kitle analizi, içerik üretme sistem ve stratejisi, kişisel marka inşa programı. Şimdi bu üçünü birleştiren bizim dijital bir ürünümüz var. Online bir eğitimimiz var. Peki neydi? Tekrar ediyorum. Hedef kitle analizi. Kimlerin hedef kitle analizine ihtiyacı var? Network marketingçiler, dijital marketingçiler, e-ticaret yapanlar, herkes. Ya sen kime ürün satmak istediğini analiz edebilmen lazım. İşte bu konuyu anlatıyoruz bu programın içerisinde. İçerik marketing anlatıyoruz. Nasıl içerikler üretebilirsiniz? Hedef kitlenizin arzu, ihtiyaç ve problemlerine yönelik ve bunları nasıl paraya çevirebilirsiniz? Bunları anlatıyoruz. Sonrasında da üçüncü maddede kişisel marka inşası. Yani kişisel markanı öyle bir büyütüyorsun ki artık sen bir marka haline geliyorsun. Düşünün kimlerin kişisel markası var? İşte Cüneyt Özdemir mesela bir kişisel markadır, değil mi? Kendi bir sürü televizyon programı var. Onlara göre kendisini kişisel bir markaya dönüştürmüş ve kendi kişisel markası üzerinden ilerliyor. Bunun gibi yani mesela Fatih Çoban, benim normalde işte eğitim şirketim var, dijital medya ajansım var, İngilizce eğitim şirketim var, sağlık şirketim var, yazılım şirketim var. Birçok şirket var ama siz Fatih Çoban ismini biliyorsunuz. Yani bu bir kişisel marka. İşte kişisel marka inşa ettiğiniz zaman diğer bütün işler size geliyor. Mıknatıs gibi oluyorsunuz. Bunun için ürettiğimiz bir eğitimimiz var. İşte bu eğitimin de biz %100 affiliate'ini açıyoruz şu anda. Ne demek %100 affiliate? Normalde hicsistemi.com eğitimi 19 dolar. İşte bu 19 dolarlık, yani şu anda mevcutta 19 dolar ama yarın öbür gün siz bu videoyu izlediğinizde fiyat değişmiş olabilir, bilemiyorum. Bu 19 doları siz eğer birisine tavsiye ettiniz. Ya öncelikle bizde ama şart şu. Eğitimi içerisine girmeden, eğitimin kalitesini görmeden, eğitimin faydasını anlamadan gidip böyle sağda solda paylaşmanızı istemiyoruz. Bizim diğer şirketlerden farkımız bu. Çünkü öncelikle eğitimin içerisine girip bir kaliteli mi değil mi gör. Eğer bu eğitim kaliteli derseniz çevrenizdeki insanlara tavsiye ediyorsunuz. Yani kendi Instagram hesabınızda duyurabilirsiniz. İşte Çevrenizde gruplarınız varsa WhatsApp gruplarında duyurabilirsiniz. YouTube kanalı açıp orada duyurabilirsiniz. Birçok şeyle bunu duyurabilirsiniz. Nasıl yapılacağını birazdan anlatacağım zaten. Sonrasında satış geldi mi? Diyelim birisi sizin linkinizi tıkladı, girdi sayfaya, satın aldı. O 19 dolar bizim hesabımıza gelmiyor, direkt sizin hesabınıza. Yani satıştan kazanç %100. Böyle bir affiliate yok. Zaten Türkiye'de hiç kimse de yok. İlk defa biz yapıyoruz. O yüzden bunu duyurmak istedim sizlerle. Buradaki amacım şu. Yani peki Fatih Bey neden? Yani sen deli misin? Eğitim şirketi kurmuşsun. Yazılıma para veriyorsun, ekibe para veriyorsun, destek ekibine para veriyorsun, operasyona para veriyorsun, içerikleri üretiyorsun, zaman harcıyorsun, şu bu. Ya senin işin mi yok, gücün mü yok? Sen niye? Hani 19 dolar zaten bunu da bize veriyorsun. Arkadaşlar bizim eğitim şirketimizde birinci amacımız marka olabilmek. Yani globale açılabilmek ve marka olabilmek, Türkiye'yi domine edebilmek. Ben biliyorum ki Türkiye'de benim yapmış olduğum bu kampanyayı yapabilecek başka ikinci bir eğitim şirketi yok. O yüzden biz farklılığımızı ortaya koyuyoruz. Birinci amacım bu. Zarar edeceğimi bilsem bile. İkinci amacım ise şu. Ya bir marka, yani farklı, özgün olduğumuzu gösteriyoruz. İkincisi ise biz eğitim şirketi olarak sadece bir tane eğitimimiz yok. Birçok eğitimimiz var. Bizden bir tane eğitim alan insanın yaptığımız araştırmalara göre ikinci, üçüncü, dördüncü eğitimleri alma ihtimali çok çok yüksek. O yüzden biz biliyoruz ki bizden bir insan bir eğitim aldığı zaman bağımlılık yapıyoruz. İşte başka eğitimleriniz var mı? İşte e-ticaret eğitiminiz var mı? Facebook reklamları eğitiminiz var mı? Girişimcilik eğitiminiz var mı diye. Bu eğitimlere katılıp biz arka taraftan farklı paralar kazanacağız. Bunu biliyoruz. Bakın bunu da söylüyorum açık açık. Hiçbir şeyi gizlemiyorum. Bizden bir insan bir tane eğitim aldığı zaman bağımlılık yaratıyor. Sonrasında ikinci, üçüncü eğitim alma ihtimali çok yüksek. Bu kendimize güvendiğimiz için böyle bir kampanya yapıyoruz ve 19 doları direkt size veriyoruz. Yani ister bir kişiye referans olun, ister 1000 kişiye. Yani 1000 kişi bile sizin linkinizi tıklayıp gelip satın alırsa eğer 19.000 dolar size geliyor. Bize gelmiyor. Bilginiz olsun, tamam. Şimdi bu bizim hicsistemi.com. Bu arada linki açıklama kısmına koyduracağım ekip arkadaşlarıma. Bunu duyurmuş olayım. Ama şimdi 3 yöntem söyledim. Yazılımların da affiliate'leri var. Yani gittiniz işte clickfunnels.com. ClickFunnels şirketi bir yazılım şirketi. Bu yazılım şirketinin de affiliate'ini alıp diyebilirsiniz ki kardeşim sizin ben yazılımınızı çok beğendim. Sizin yazılımınızı insanlara tavsiye etsem bana para verir misiniz? ClickFunnels şirketi size %30 komisyon veriyor. %33 olabilir. Yani bu ne demek? Her bir işte ClickFunnels üyeliği 100 dolar diyelim, size 33 dolar veriyor. 67 dolarını kendisi alıyor. Bunun gibi böyle yazılım şirketleriyle de anlaşma yaparsınız. Ama şimdi gelelim şu kısma. Bir kişi affiliate marketing yapacağı zaman hangi stratejilerle yapmalı? Bunun ayrıntısını HIX sistemi eğitimine katılanlara zaten anlatacağım. Yani 3-4 tane bu konuyla alakalı ayrı video çekeceğim. Nasıl akıllıca bizim eğitimlerimizi, bizim ürünlerimizi başkalarına pazarlayarak para kazanabilirsiniz. Çünkü insanlar bazen şunu söylüyorlar. Fatih Bey ben Online'dan para kazanacağım ama ekibim yok, sermayem yok, şu yok, bu yok. Yani param yok. Ama nasıl para kazanacağım? Ürün üretemiyorum ki. Yani bir ticaret döndüremiyorum. Orada da işte bahaneyi ellerinden alıyorum. Diyorum ki hiçbir şeyle uğraşmayın kardeşim. Ürünü ben üretiyorum. Kalitesi ortada. Garantisini veriyorum. 7 gün boyunca bütün videoları izleyip isterse iade alabilir. Hiçbir riske girmiyorsun. Al bu ürünü sat. Satmayı bilirsen işte bu yetenek sana para kazandırır. Şimdi işte burada affiliate marketing yaparken nelere dikkat etmeniz lazım? Birincisi doğru ürün. Ne demek istiyorum doğru ürün? Ürünün doğru seçmen lazım. Yani şirketi doğru seçmen lazım. Çünkü senin bir çevren var, senin bir ekosistemin var. Senin bir işte Instagram hesabın, YouTube kanalın, Facebook grubun, şuyun buyun var. Bu arada sadece Facebook grubuyla ayda 15 bin dolar para kazanan insanlar biliyorum. Türk Amerika'da orada burada Facebook grupları kurmuş. İnsanlar oraya çekmiş. Başkalarının ürünlerini başkalarına tavsiye ediyor. Belki ilerleyen günlerde bu YouTube kanalında bu arkadaşlarla da canlı yayın yaparım. Çünkü bizim eğitimlerdeler. Partnerliklerimiz de var bazılarıyla. Canlı yayınlar yaparım. Nasıl affiliate marketingten ayda 15 bin dolar, 20 bin dolar kazandıklarını kendileri de anlatırlar. Ama en önemli püf noktalardan bir tanesi şu: doğru ürün. Çünkü niye? Sizin sonuç itibariyle bir kitleniz var. Facebook grubu ya da takipçileriniz. Bu insanlara eğer yanlış bir ürün tavsiye ederseniz sizin kişisel markanız yerle bir olur. Buna çok dikkat edin. Doğru ürünü tavsiye etmeniz lazım. İkincisi, liste büyüt. Ne demek istiyorum? Sadece para kazanmaya konsantre olma. Listenizi de büyütmeye konsantre olun. Buradan amacım şu. Yani ben bak kendim için de söylüyorum. Diyelim bir Instagram hesabım var. Instagram hesabım varsa şimdi ben dedim ki Fatih Çoban'ın hiksistemi.com programını tavsiye ediyorum. Tavsiye ettiğim zaman 10 kişiden bir kişi satın alıyor diyelim. Tamam mı? Bir kişi satın aldığı zaman kaç para kazanıyorum? 19 dolar. 19 dolar para geliyor bana. Şimdi bunun için ben Facebook'ta, Instagram'da reklam yapsam. Desem ki işte arkadaşlar beni takip edin. Size işte girişimcilikle alakalı paylaşımlar yapacağım. Reklamlarla alakalı paylaşımlar yapacağım. Şununla alakalı, bununla alakalı paylaşımlar yapacağım. Tamam. Kendi kişisel markamı büyütüyorum. Trafiğe para harcıyorum. Tamam. Facebook, Instagram reklamlarına para harcıyorum. Ve bu para karşılığında benim Instagram account'um sürekli büyüyor. Yani her gün 100 tane takipçi geliyor. Çünkü trafik geldiği için bana takip ediyor insanlar. Sonrasında bu işte 100 kişiye de ben Fatih Çoban'ın eğitimini tavsiye ettiğim zaman HIK sistemini diyelim 20 tanesi sayfaya gidiyor. 20 tanesi sayfaya gittiği zaman onda bir satın alıyorsa 2 tane satın alıyor. 2 kişi. 2 kişi satın alınca ne oluyor? 2 çarpı 19 eşittir 38 dolar. Ben 38 dolar kazanıyorum. Şimdi 100 kişinin bana gelmesi için, diyelim sayfamı takip etmesi için Instagram reklamlarına kaç para harcadım? Diyelim 20 dolar. 20 dolar. Yani 20 dolar çok para. 20 dolar olmaz da. 20 dolar harcadım. 38 dolar kazandım. Yani şöyle aşağıya çizeyim. Şuradan şöyle devam edelim. 20 dolar Instagram profilime harcadım. Hem Instagram profilimin takipçi sayısını artırdım. Hem de 38 dolar kendime ait olmayan bir ürünü satarak para kazandım. Karım ne? 18 dolar. Şimdi profilim büyüyor. Bir daha 20 dolar, bu sefer 20 dolar harcamıyorum, 200 dolar harcıyorum. Yani sonuçta buradan gelen parayı tekrar buraya aktarmam lazım. İşime yatırım yapmam lazım. 200 dolara harcadım. Hop 380 dolar oldu diyelim. Tamam mı? Bu şekilde ne oluyor? Günler içerisinde Instagram profilim büyüyor. E-mail listem büyüyor. YouTube kanalım büyüyor. Yani nereyi büyütmek istiyorsanız kişisel markanız adına oraları büyüterek affiliate marketing yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü sürekli bir tarafa angaje olmayın. Sürekli oraya bağımlı kalmayın. Yarın öbür gün bakın kendimi kayırmıyorum bu noktada. Yarın öbür gün dedim ki ya ben Fatih Çoban'ın tipini beğenmedim ya. Eğitimini beğenmedim. Ben başka birinin affiliate'ini yapacağım. Ben gideceğim başka birinin ürününü satacağım. Ya da kendim ürün çıkartacağım. Artık param var. Takipçim var. Kendi ürünümü çıkartayım. Tamam, kendi ürününü çıkart. Zaten takipçilerin olduğu için artık reklama para harcamana gerek yok. Bakın affiliate marketingi akıllıca, kısa vadeli değil uzun vadeli planlarsanız çok daha mantıklı paralar kazanabilirsiniz. Çok daha büyük işler başarabilirsiniz. Bu yüzden affiliate marketing ile alakalı anlatmış olduğum 3 yöntemi de araştırın. Yani ClickBank'i araştırın, Türk şirketlerinin sitelerinin affiliate'lerini araştırın ya da affiliate verebilecek ürünü olan insanlarla pazarlık yaparak affiliate anlaşması yapın. Diğer taraftan da isterseniz direkt hicsistemi.com aşağıda linki var. Tıklayın, sayfayı ziyaret edin, eğitim programına katılın. Zaten bir hafta iade garantiniz var. Sonrasında hemen ben bu ürününüzü satmak istiyorum deyin. Satmak istiyorsanız eğer hemen ekibim size özel bir link verecek. O linkinizi tıklayıp satın alan herkesin 19 dolarsa eğer eğitimin fiyatı 19 dolar sizin oluyor. Bu şekilde de kendi sisteminizi büyütebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle.